Öncelikle hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, videoya bayağı bir yorum bıraktınız ve e, bu yorumlar gerçekten beni çok duygulandırdı. Çünkü e, siz kardeşlerim de hepiniz de ayrı ayrı yer etmek beni gerçekten duygulandırdı. Çünkü herkesin e, bu kanal hakkında bir anısı varmış. E, onu görmüş oldum. E, kimi okuldan <laughs> gelir gelmez buraya bakıyordu. E, bunları biliyorum gerçi ama sizlerle de paylaşayım. E, kimi sesimi duymak için açıyordu veya ne bileyim kimi konuşmamı veya mizah olsun bilmiyorum. Hani hepsi ayrı ayrı e, bu kanalı takip ederken e, hatırladıkları şeyler var. Yani onları paylaştılar arkadaş arkadaşlarımız daha çok yorumlarda. Ben yine konuşamıyorum galiba. <laughs> E, ve e, telefondan da çok dediğim gibi e, çok yazan oldu e, mesaj olarak. Hani tüm videolarda e, varlığınızı göstermemeseniz bile e, geçmişte e, bu sayı oldukça fazlaydı tabii ki. Şimdiye oranla göstermeseniz bile son videoya gelen e, yorumlar e, seven e, tayfayı böyle bir anda bırakmak, başıboş bırakmak e, hoşuma gitmezdi. Benim de gitmez. O yüzden e, bu kanal üzerinden biraz daha devam etmek istiyorum. Biraz daha devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. E, net bir şey olarak konuşmuyorum. Hani e, ama o iki sene önceki hırsım YouTube için olur mu onu bilmiyorum açıkçası. Yani e, tabii ki günlük olarak değişen şeyler bu duygulardır, şeylerdir, ne bileyim. Hedeflerdir, belki değişebilir, her an değişebilir ama e, YouTube için eski e, nasıl hırs mı denir ona bilmiyorum da çok, yani normalde hırslı bir insanımdır da YouTube için o herhalde artık olmaz ama başka şeyler tabii ki hayatımda e, olmaya devam edecektir. Ama e, dediğim gibi bu kanal üzerinde çok emek var. O yüzden e, siz de bu kanala başladınız ve bu kanalı izlemeye devam ediyorsunuz. Hani Minecraft haricinde de e, bir sürü video var ama ben size kesinlikle <laughs> illa izleyin, iz-, illa bunları izleyin demiyorum yani, belki ben kötü yapıyorumdur. Olabilir, bu tarz şeyler olabilir ama e, o kadar çekime, edite ve yüklemeye bin <laughs> izlenme gerçekten e, komik geliyor. Yani biliyorsunuz bu tarz şeyleri takmadığımı, önceden takmadığımı. <laughs> Ama insan bir yerden sonra takıyormuş galiba. Bir yenik düşüyorsunuz işte bir şeylere bir yerden sonra, bilmiyorum. Belki sizlerle psikoloji konuşmaları da yaparız böyle. Ha, konuşma videoları da iyi olabilir belki. <laughs> Ama e, dediğim gibi yani bu aboneye bu izlenme o zaman kırk bin olsun. Ne bileyim on bin izlensin. Daha mantıklı yani. Ama dediğim gibi çok fazla geri dönüş oldu ve e, bu beni bir yandan mutlu etti, bir yandan da Ee, ne yapabilirim diye düşünürken bu kanal üzerinden belli bir süreye kadar devam etme kararı aldım. Son olarak e, dediğim gibi kimseyi yüzüstü bırakmak istemiyorum. Ya ne olur beni bilinmez. Hakikaten ileride <laughs> ne olur bilinmez. Hepimiz yaş alıyoruz yani, hepimiz büyüyoruz. Neler oluyor? Neler olacak? <laughs> Neler oluyor hayatta? Şimdi bir neler oluyor bilinmez. O yüzden ee, ne bileyim belki aile kurarım. Onun vlog videoları da gelir falan. Devam eder bu kanal sonsuza dek. <laughs> Belli olmaz, bilmiyorum ki, hakikaten bilmiyorum. O yüzden ama şimdilik kararım, ben izlenmeyi izlenmemeyi yine göze aldım. İzlenmemeyi göze aldım ben. Tamam mı? Onunla bir anlaşalım. İzlenmemeyi göze aldım ama belli bir yere kadar tabii ki. Ee, şu an dediğim gibi bu kanal üzerinden devam edeceğiz bir noktaya kadar. Yine benim ee, yine sınırımı aştığı vakit tekrar konuşur muyuz bilmiyorum ama konuşmadan bu işi de e, uzatmanın anlamı da kalmayabilir. Ama ve dediğim gibi kaldığımız yerden e, devam edeceğiz. Videolar gelmeye devam edecek. E, çok güzel yorumlarınız için gerçekten teşekkür ediyorum. Cidden gözlerim doldu ama videoda bunu göstermeyeceğim tabii ki.
Berkay, eğer videoda ağlarsan daha çok izlenirsin.
Yok. <laughs> Yok, böyle bir şey yok, videoda falan ağlamayacağım. Öyle işte, ben yine buralardayım, merak etmeyin. Yine buralarda, şuralarda. Ben kendi odamda olmasam bile salondayım, oturma odasındayım, başka bir yerdeyim. Hadi oturmaya mı geldik? Hadi. Mikrofon, mikrofon değil, kulaklık düş. Aa, kulaklığı tekmeledim. Böyle bir şey yapmazdım ben. Tamam. Şimdi ee, bir şey yapmayacağız. İki dans gösterisi falan. Kas da göstereyim bak. Oturmaya mı geldik? Hadi boş ver hadi. Sıcacak sıcacak. Teşekkürler. Devam ediyoruz.